Amatör Ruh, Profesyonel Destek projemizin adı beIN SQUAD. Bu programın adı da beIN SQUAD. Biz bu projenin jüri üyelerinden bir tanesi ve bizim çok değerli ismimiz Tunç Kayacı ile birlikte haftalardır bu programda sizlerle buluşuyoruz. Aslında projenin detayını da şöyle kısaca tekrar hatırlatmak istiyorum. beIN SQUAD projesi kapsamında Türkiye'de 50 tane takım seçildi ve bu 50 takıma sadece erkek takımları değil, erkek, kadın ve engelli takımları bir araya geldi. 50 takım seçildi ve bu 50 takımın içinden bu işte takımlara beIN SPORTS global olarak yaptığı bir projeyi Türkiye'ye uyarlayarak teknik malzeme desteği sağlıyor. Amatör takımların yanındayız. Bunun altını çizmek lazım ve binlerce takım aslında bu projeye katılım göstermişti. Ama jürimiz 50 takımı belirledi. Şimdi o 50 takımı tanıyoruz. Tunç Kayacı ile birlikte bugün konuşacağız. Nerelere götüreceğimizden bahsedeyim sizleri. Trakya bölgesine gideceğiz. Lüleburgaz'a. Ardından Manisa'ya ineceğiz. Manisa'da bir Yıldızlar 54 takımımız var. Özür dilerim, Yıldızlar 45 futbol takımımız var. Onu tanıyor olacağız ve ardından da İstanbul Mesudiye'de kadın futbol takımımız var. Onu tanıtıyor olacağız sizlere. Tunç abi.
Merhabalar Güller, tekrar iyi yayınlar. Söylediğin gibi çok güzel özetledin. Tabii ki bu takımların hepsi bağlantısız, desteksiz olarak, özel olarak seçtiğimiz, hiçbir yerin sponsoru olmadığı, kendi tam pür amatör takımlar. Bizler de onlara destek olmaktan mutluluk duyuyoruz. Zaten şimdiye kadar
Tabii ki dikkat ettiğiniz hususlar vardı, değil mi?
hassasiyetlerimiz var, belli kriterler var. Ama şu ana kadar programlarımızda şunu çok net gördük. Hepsi ilk önce inanmamışlar. Yani hayata geçmesinde acaba bir tereddütleri vardı ama olduktan sonra da çok mutlu olduklarını gördük. Onlara hakikaten katkımız, motivemiz bizleri de mutlu ediyor.
O zaman Trakya bölgesiyle başlıyoruz. Lüleburgaz Kentspor şimdi. Kırklareli yolundayız.
Ağrı Doğu Beyazıt'tan Edirne Subaşı Köyü'ne, Tokat Zile'den Antalya Alanya'ya, İzmir'den Van'a, Türkiye'nin dört bir yanında amatör kulüplerin yanında olan beIN SQUAD ekibinin şimdiki durağı Lüleburgaz Kentspor. Kulüpte hem başkan hem de teknik direktör olan Aydemir Öztürk, yıllardan beri gelen amatör sevgisinden bahsetti. Aydemir Öztürk, beIN Sports göğüs reklamlı formaların takımın motivasyonunu yukarı taşıdığını da belirtti.
Çocuk yaşta bu aşıyı almışız biz. Yani futboldan kopamıyoruz. Yani artık futbol oynamadığımız için diğer tarafta bulunma çabasındayız. Yani başkan olarak gençlere hizmet etmeye çalışıyoruz ya da antrenör olarak. Yani tutku diyelim buna yani futbol sevgisi. Bir dünya markası beIN Sport, Lüleburgaz Kentspor'a göğüs reklamı veriyor. Bu onur vericiydi yani burada diğer rakiplerimize karşı da bir nasıl diyeyim, bir özenme değil de bir kıskanma gibi olabiliyor yani böyle neden biz seçilmedik? Yani bir artı bir motivasyon oldu bizim oyuncularımız için de, kulüp için de, yöneticiler için de. Hedefimiz üst lige çıkmak, daha iyi yerlerde olmak. Bunun için de takımıma güveniyorum.
Kentspor 2. Başkanı Seyit Ahmet Öztürk ise beIN Squad projesiyle transferleri daha rahat gerçekleştirdiklerini söyledi.
beIN Spor'un göğüs sponsoru olması bizim futbolcu arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi tabii ki çok etkiledi. Neden derseniz dünyaca yıldızlar beIN Spor'da ekranlarda seyrediyoruz ve o beIN Spor gelip bize beIN göğüs sponsoru olması bizi çok mutlu etti. Yani hangi futbolcuya gitsek biz de bu sene çalışır mısın? Hedefimiz şampiyonluk. Hedefimiz şampiyonluk diyerek bu lige çıkacağız. beIN Spor'un sponsorluğuyla yani gelecek futbolcuları da anlaşmamız daha kolay oldu. Çevreden destek almak daha kolay oldu. Yani Türkiye genelinde beIN Spor'un yapmış bu proje çok önemli yani. Daha da kulüpleri sayıları artırsa, daha çok kulüplere dokunursanız gençler için güzel şeyler olacak yani. Türk futboluna çok büyük katkı sağlıyorsunuz yani beIN Spor olarak yani bu takımlara destek vererek.
Takım kaptanı Eser Serdal ve arkadaşları ise duygularını mikrofonlarımıza anlattı.
Takımda büyük heyecan yarattı. Bunu samimiyetle söylüyorum. Yani ekipteki ve oyuncu arkadaşlarımızla paylaştığımızda hepsi inanılmaz mutlu oldu. Sevindiler, heyecanlandılar. Yani global bir markanın yerel bir ligdeki bir takımda göğüs sponsoru olması çok önemli. Hem bizim için motivasyon anlamında hem de rakiplerimize artı bir puan önde başlıyoruz diyebilirim yani bu konuda. Çubuklu formayı özellikle ben her maç istiyorum. Çünkü çubuklu formayla bu sezon 11 tane golüm var. Diğer formalarda biraz daha zayıf kaldım. Umarım bu haftada bu formayı giyip gollerimi atarak şampiyon olacağız.
Hedefimiz tabii ki şampiyonluk. Her sezona çıktığımız gibi bu sezonda şampiyonluk parolasıyla çıktık. Formaları çok beğendik hepimiz. Hafifliği olsun, yani kumaşı olarak hepimiz çok memnun kaldık formalardan.
Yönetimimiz ilk bu <clears throat> projeyi anlattığında bize daha hiç ortada bir şey yokken bile çok heyecanlanmıştık. Göndermiş olduğunuz formalar öncelikle çok kaliteli. Yani hem de çok da iyiler. Hepimiz formaları giydiğimizde bile o kadar mutlu olduk ki yani herkes nasıl olur da böyle bir şey yapmış olursunuz. Hani nasıl oldu beIN Spor, hani büyük bir kanal nasıl sponsor oldu gibi şeyler söylendi hep. Biz çok mutlu olduk öncelikle. Bu formalardan dolayı size teşekkür ederiz. Hani amatör kulüplerin durumlarını bilirsiniz. Hani genelde herkes işte kendi cebinden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle bir şey için gerçekten teşekkürler. Çok iyi, çok kaliteli formalar. Teşekkür ederiz.
beIN Sports'un bize sponsor olduğunu öğrenince takım olarak çok mutlu olduk. Yani bir heyecan bastı bizi. Gayet güzel bir şekilde hani gururlandık yani beIN Sports'un bize sponsor olduğunu duyunca. Motivasyonumuzu çok iyi etkiledi. Hani gören taraftar olsun herkes beIN Sports sponsor olmuş diye bizi hani daha büyük bir takım olarak benimsediler. İyi zaten ligde de başarımız ortada. Oynadığımız top falan. Bu yüzden bizim için çok etkili oldu.
Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyoruz. Tam tabir bu. Bu kez Trakya'daydık. Ne dersin abi?
Yani Lüleburgaz deyince biraz eskilere gidiyor insan ister istemez. Yani Trakya futbolunda profesyonellikte çok önemli isimlerin yetiştiği, hatta hala unutulmaz. Türkiye Kupası'nda işte büyükle iki büyük takımı elediği seneler vardır. Bunlar yıllar evvel ama futbol geçmişi olanlar, futbola meraklı olanlar Lüleburgaz'ı böyle anar. Zamanında ama işte çağ değişiyor, zaman, gün, bir takım şeyler biraz hani törpüleniyor mu diyelim, gidiyor mu, eriyor mu? Biraz Lüleburgaz'da öyle oldu ama şimdi Kentspor'u izlerken Heyecanlarını gördüm, biraz mutlu oldum. Şimdi o bölgeyi Kırklareli Spor, yani ilin temsil ettiğini biliyoruz. Ama umarım Lüleburgaz'da böyle amatör kulüplerle birlikte gene bir Lüleburgaz Spor olarak tekrar eski günlerine yakalar diye diyorum. Bayağı uzaklarda kaldı. Yani Trakya zaten Türk futbolunda biraz hiçbir zaman öne çıkamadı. Biraz Çanakkale vardı, işte Dardanel, Edirne bir zamanlar, biraz
O da kapandı.
Tekirdağ Spor bir ara vardı falan. Ya çoğu işte Çorlu şimdi biraz uğraşınca Velimeşe falan, yani o bölgede takım sayısı böyle üst ligler, üst düzeyde yok.
Çorlu var. Ama ciddi şekilde üst düzey, üst klasmanlarda gösteremedi.
Bir türlü temsil edemedi. Yani bir Süper Lig'i görmeleri lazımdı.
İşte Müjdat Gürsu var mesela o bölgenin futbolcusu.
Tabii, tabii, tabii. Şey vardı işte Orhan Çıkrıkçı mesela. Herkes Trabzonlu zanneder.
Tamam. Hayır, Orhan Hoca Trakyalı'dır.
Tabii, tabii. Yani öyle çok isim daha aklıma gelen Aydın Çelik mesela orada oynadı. Fenerbahçe'de oynamıştı daha önce Bolu. Böyle isimler aklıma gelince hemen söylüyorum. O yüzden açıkçası Lüleburgaz futboluna inşallah bir kent spor, bir ateş olur.
O zaman Manisa'ya gidiyoruz. Şimdi Manisa Yıldızlar 45 Futbol Kulübü'nü tanıyoruz.
Amatör Ruh, Profesyonel Destek sloganıyla yola çıkan beIN SQUAD projesi tüm amatör kulüpler arasında büyük heyecan uyandırdı. Türkiye'yi karış karış gezen beIN SQUAD ekibi Manisa Yıldızspor 45 Futbol Kulübü'nü mercek altına aldı. Manisa Yıldızspor 45 Futbol Kulübü 2021 yılında kuruldu. Ege temsilcisi Süper Amatör Lig'de mücadele ediyor. Başkan Hüseyin Bezci kulübün kuruluş amacından ve hedeflerinden bahsetti.
Yıldız Spor Kulübü'nde şu an için yaklaşık 200 tane gencimiz var, sporcumuz var. Bu gençlerin önünü açmak, kötü huylardan uzaklaştırmak bizim için bir onur. Yola çıkış sloganımız da buydu bizim için. Amatör kulüplerin zorluğunu hepimiz biliyoruz. Hiçbir gelir yok. Sizlerin bizlere olmuş forma sponsoru olmuş olmanız zaten sosyal medyadan da takip ettiğiniz üzere hepsi bir mutlu, hepsi bir farkında. Çünkü beIN Sport büyük bir aile. Bizler için gurur verici bir destek oldu bu. Tanınabilirlik gerçekten önemli sosyal medyada. Biz Manisa'nın yüzü olduk sizler sayesinde. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yıldızspor 45 Futbol Kulübü Sportif Direktörü Bülent Gökkaya, beIN Squad'a katılım sürecini anlattı ve amatör futboldaki zorlukların altını çizdi.
Projeyi ilk gördüğümde aslında çok heyecanlandım. Çünkü misyon olarak oyuncu geliştirmeye yönelik bir kulüp olduğumuz için, amatör bir kulüp olduğumuz için desteğe ihtiyacımız olduğundan böyle projeleri takip ediyorum kendim. Sosyal medyada bu projeyi gördüğümde bize uygun bir proje olduğunu düşündüm ve başvurdum. Projeye dönüş olduğunda aslında çok şaşırdım. Doğru mu diye sorguladım kendi kendime. Tabii konuştuğumuz arkadaş bizi bu konuda bilgilendirdi. Seçilen 50 kulüp arasında olmak tabii bizler için gurur verici. Ayrıca beIN Sport ailesine bu konuda çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de amatör futbolun ne kadar ihtiyaçları olduğunu, ne çok ihtiyaçları olduğunu bizler içinde olduğumuz için çok iyi biliyoruz. beIN Sport da bu konuda amatöre destek konusunda öncü olduğu için ayrıca teşekkür ediyorum kendilerine. beIN Squad projesi gerçekten amatör futbolda, amatör sporlarda ihtiyacı olan birçok kulübün daha yukarılara, daha iyi eğitim vermesine yön verdi. Bu konuda Türkiye'de öncü olduğu için beIN Sport ailesine, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Futbolcularımıza da ayrı bir motivasyon sağladı. beIN Sport yazılı formalarla maça çıkınca ayrı bir motivasyon kaynağı oldu. Çoğunlukla genç oyuncularımız var. Onlar için özellikle büyük gurur kaynağı oldu. Bu projeyi yürüten tüm ekibe çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Altyapılarda oynayan oyuncularımız, çocuklarımız bu projeye katıldığımız günden itibaren bizim sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederek bu konuda kendileri de heyecanlandıklarını belirttiler. Maçlarımıza geldiklerinde de aynı heyecanı yaşadıklarını söylediler. Tabii çevre takımlardan da projeyle ilgili bize çok sorular geldi. Projeye nasıl başvurduğumuzda şartlarını sordular. Biliyorsunuz amatörde birçok kulübün gerçekten malzeme desteğine, maddi kaynaklara ihtiyacı var. Bu konuda sponsor bulmak gerçekten çok zor. Ama beIN Sport gibi büyük firmaların, büyük şirketlerin bu konuda öncü olması bizler için de çok işimizi kolaylaştırıyor aslında. beIN Sport'u gören diğer firmalar, diğer kulüpler de bu konuda sponsor ve destek olmak için bizlere geldiler. Birkaç sponsor da bu sayede bulduk aslında. O yüzden beIN Sport'a tekrardan çok teşekkür ederiz. Takımların en büyük sorunu bence saha sorunu, tesis sorunu. Bu konuda amatör takımlara biraz daha destek olunması bence Türkiye'de futbolu bir adım daha ileriye götüreceğini düşünüyorum. Tabii ki malzeme, forma konusunda çok büyük eksikler yaşayan var. Bizler belki de şanslı amatör kulüplerdeniz. Bizden daha zor durumda olan amatör kulüpler de var.
Teknik direktör Furkan Şapçı ve şampiyonluk hedefleyen futbolcular beIN Squad'a katıldıkları için duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Bize bu özel ve güzel projede yer verdiğiniz için kendim ve kulübüm adına beIN Spor ailesine teşekkür ederiz. Manisa bizim futbol şehri, aynı zamanda spor şehri. Çok değerli futbolcular, altyapı çocukları yetiştirdi. Aynı zamanda antrenörlerin yetiştiği ve yetiştirmeye devam ettiği çok güzel bir spor şehri. Verdiğiniz destek bizim için çok özel ve anlamlı. Bunun için çok teşekkür ediyoruz. Futbolcularımız, altyapıdaki kardeşlerimiz verdiğiniz bu destek ve itici güçten dolayı çok mutlular. Biz de böyle bir şey, böyle bir projenin içerisine yer aldığımız için teşekkür ederiz.
Ben ilk duyduğum zaman beIN Sports, duyduğum zaman çünkü beIN Sports'ta hayallerimiz var, yani hayallerimizi çekiyorlar. Böyle bir şey duyduğumda gerçekten onur duydum öncelikle. O 50 kulübün içinde bir kulüp olduğumuz için de kulübümüz adına gerçekten gurur duydum. Bu formayı taşımak gerçekten gurur verici yani. Çünkü gerçekten çok güzel formalar. Giymek için can atıyorduk. Maçlar gelsin de bir an önce formaları giyelim, maçlara çıkalım. Gerçekten çok güzel etkiledi yani bizim adımıza. Antrenmanlarda daha istekli olduk, maçlara daha istekli çıktık.
Sezon başı hocalarımız bizle kulüple anlaşmaya başlayacağımız zaman bize bu şeyden bahsettiler, projeden bahsettiler, beIN Squad projesinden bahsettiler. Gerçekten biz de çok heveslendik. Yani giyeceğimiz formalardan bahsettiler. Üzerimize beIN Sports'un sponsorluğunu taşıyacağımızı söyledikleri zaman hani hepimiz biraz motive olduk. Daha kendimizi idmanlara verebilmemize şey oldum. Nasıl anlatabilirim? Motive olduk yani açıkçası. İşte bu durumda da heyecanlandık yani böyle büyük bir kanal, böyle büyük bir şirketin altında sponsorluğu içerisinde çalışmak bizim için aynı zamanda bunun sponsorluğunu yapan bir kulüpte olmak bizim için mutluluk verici bir şeydi. Bu da bizim için bir motivasyon kaynağı oldu diyebilirim.
Çok yardımcı oldu abi, maçlarda bir motivasyon oldu. İdmanlarda can atıyoruz yani bu formayı terletmek için. Forma da çok güzel valla. İlk önce duyduğumuzda çok mutlu olduk yani böyle bir sponsorun bize yardım ettiği için. Maçlarda daha böyle forma çok güzel vallahi cidden. Maçlarda bunu taşımak için idmanlarda çok saldırıyoruz, çok çabalıyoruz, çok mücadele ediyoruz. Teşekkür ederim.
Daha önce Manisa Spor'da amigoluk ve malzeme sorumluluğu görevini yürüten Sait Türkay, şimdilerde ise Yıldızspor 45 Futbol Kulübü'nde malzeme sorumlusu. Futbolda bir Manisa efsanesi olan Sait Türkay'a mikrofonumuzu uzattık.
Çok güzel bir şey yani durumu bozuk olan kulüplere yardım ediyorsunuz. Çok süper bir şey. beIN Spor'a bu yüzden çok teşekkür ederim. Hele beyaz forma çok süper. Yani hepsi güzel, beyaz daha hoşuma gidiyor.
Oyuncu kardeşim diyor ki motive oluyoruz, saldırıyoruz. Tunç abi.
Çok yani şeyi söylemediğim çok doğal.
Çok.
Manisa futbolu tabii hep biraz evvel Lüleburgaz için konuştuk. Yani Manisa'da evet şu anda TFF 1'de temsil ediliyor ama bir zamanlar biliyorsun Süper Lig'de de yer almış birçok yıldızın olduğu bir kent. Tekrar o eski günlerini arıyorlar. Bu gençlerimiz de 200 tane oyuncuya hakikaten bu yıldız Spor, Yıldız 45, Yıldız Spor 45, zaten plaka numarası 45, oradan esinlenmişler. İyi bir ekip orada gördüğüm kadarıyla başkan, teknik adam ki malzeme sorumlusuna kadar eski amigo olduğunu da öğrenmiş olduk. Bunlar futbolun temel ögeleri. Yani
Şimdi kadın futbolla devam edeceğiz. Kadın futbolda bu kez Megakent İstanbul'dayız. İstanbul Mesudiye Spor Kadın Futbol takımını tanıyoruz.
beIN Sports'un global projesi beIN Squad tüm hızıyla devam ediyor. Amatör Ruh, Profesyonel Destek sloganıyla kulüplerin yanında olan beIN Squad ekibi İstanbul Mesudiyespor Kadın Futbol takımının antrenmanına konuk oldu. Kulüp, Ordu'nun Mesudiye ilçesinden İstanbul'a göçüp ve buraya yerleşen Mesudiyeliler tarafından 1987 yılında kuruldu. Köklü bir geçmişe sahip olan Mesudiyespor'da kadın futbol takımı 2 sezon önce kuruldu. Kulüp, Türkiye Futbol Federasyonu Kadınlar 3. Liginde mücadele ediyor. Başkan Erdal Tiryaki, kulübün vizyonundan ve misyonundan söz etti ve beIN Squad'a katılmalarından dolayı duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Bütün gençlerimizin, çocuklarımızın spor sayesinde gelişim sürecinde bazı kötü alışkanlıklardan, bazı yapmaması gereken alışkanlıklardan spor sayesinde uzaklaştırabiliyoruz. Biz de diğer arkadaşlarımızla beraber, amatör spor kulüpleriyle beraber bunu başarıyoruz. Yani biz aslında bir görev üstleniyoruz. Bu görevi de layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki amatör futbol, amatör spor kulübü çok zor. Ama şimdi beIN Sport'un bize marka olma, yani sponsor olması, büyük bir markanın sponsorluğunu yaşaması bizim kulübümüz açısından çok kulübümüzü geliştirici. Özellikle kızlarımızın göğüs reklamlarında beIN Sport yazması bize sporcu gelmesi konusunda çok yardımcı oluyor. Yani bunun için teşekkür ediyoruz zaten. Ülkemizde kadın futbolu çok gerideydi. Biz de bunu yani futbol branşıyla beraber çocuklarımızı spora kanalize ederek başarılı olmak istiyoruz. Çocukların özgüvenlerini kazanmasını istiyoruz. Kızların özellikle. Kızların özgüvenlerini kazanarak yani toplumda kendilerine iyi bir yer edinmeleri için uğraş veriyoruz. Hedeflerimiz tabii ki herkes başarılı olmak ister futbol ama biz sporcularımızın gelişimleriyle başarılı olmak istiyoruz. Yani Mesudiyespor'u kız futbol takımında bir marka yapıp çevreden bütün çocuklara, yani genç kızlarımıza destek olmak istiyoruz. Yolunu açmak istiyoruz.
Teknik direktör Metin Yılmaz, kızların beIN Sports sponsorluğuna çok sevindiğini belirtti. Metin Hoca ayrıca kulüp olarak tanınırlıklarının da arttığının altını çizdi.
Tabii ki 1300 kulüp arasından ilk 50'ye girmek bizi çok sevindirdi. Hatta ilk duyduğumuzda çok şaşırdık yani. Hiç beklemiyorduk açıkçası. İzlenimleri tabii ki çok olumlu oldu. Bunu kadın sporcularımıza söylediğimizde çok sevindiler. Daha sonra hazırlık maçlarında yeni formalarımızla çıktık. Bütün gözler adeta bizim üzerimizde oldu. Yani nasıl diğer kulüpler de bunu sordu. Nasıl yaptınız, nasıl aldınız? Yani bu şekilde gayet olumlu bir etki oldu takımımızda. Takımımıza oyuncu çekmekte de çok etkisi oldu. Ve beIN Sport'un sponsor olmasıyla bayağı tanınırlığımız da arttı. Cazibe merkezi olduk diyebiliriz yani bulunduğumuz ilde. Bayağı bir futbolculardan talep aldık. 2 yıldır biz kadın futbol kategorisinde federeyiz. İlk yılımızda daha çok lige alışma evresi olarak geçti bize. Ama bu sene beIN Sport'un da sponsorluğunda daha güçlü bir kadro kurduk. Hedefimiz şu an 3. ligde oynuyoruz. Bu sene şampiyon olup önümüzdeki yıl 2. ligde oynamayı hedefliyoruz.
beIN Sports reklamlı formaları çok beğendiklerini söyleyen futbolcular, kadın futbolundaki zorluklardan da bahsetti.
Ben ilk duyduğumda çok şaşırdım. Çünkü böyle bir sponsorluk cidden beklemiyorduk. Ama takımımız adına cidden çok iyi oldu bu sponsorluk. En azından hem desteğinizi hem de formamıza yansıttığınız o amblemle bize desteğinizi cidden hissedebiliyoruz. Ve bu hissiyat bize profesyonellik hissettiriyor. Çünkü takım arkadaşlarım ve ben olsun bu formaya girdiğimiz zaman bizim sponsorumuz beIN Sport diyebiliyoruz. Ve bu bizim için çok ayrı bir duygu. Şahsen ben buraya ilk geldiğim zaman böyle bir sponsorluk beklemiyordum. O yüzden hani arkamızda sizin gibi büyük insanların ve büyük bir hani amblemin olması bizi çok gururlandırdı ve bunu en iyi şekilde taşımaya çalışıyoruz. Kadın futbolu erkekler ağzında biraz şey olmuş. Hani kadınlar yapamaz, oynayamazlar ya da başaramazlar tarzına dönüyor. Ama biz kadınlar olarak her şeyi başarabileceğimizi düşünüyorum ki çok başarılı arkadaşlarım ve çok başarılı futbolcular da tanıyorum. Yani kadınları bu kadar hafife almalarını düşünüyorum.
İlk başta çok şaşırdım ve kendimi çok profesyonel bir futbolcu olarak hissettim. Ya umarım takımımıza çok uğur getirir, iyi yerlere gelebiliriz. Hedefimiz zaten ikinci lige çıkabilmek. Umarım beIN Sports'a bize şans getirir. Gelebiliriz inşallah.
Formalarını beğendim mi?
Çok beğendim. Rengi özellikle. En sevdiğim renk mor ve direkt mor rengi öğrenince aşırı heyecanlandım. Takımım için hedefim 3. ligde oynuyoruz. Hedefimiz 2. lige çıkabilmek. Bu yılki tüm maçlarımızı kazanıp iyi bir yere gelebilmek.
Yani böyle bir sponsorun bize sponsor olması yani bizi mutlu etti. Yani ihtiyaçlarımızı karşılıyor yani forma vesaire bir sürü şey geldi yeni. Biz de mutlu olduk yani. Bize hem daha motivasyon oldu. Etkisi oldu yani büyük. Mutluyuz o yüzden. Zaten daha yeni başladı lig. İyiyiz. Gidiyoruz öyle. Böyle daha iyi oldu. Şekil, renk falan. İyi yani.
Formaları beğendim mi?
Evet, güzel, beğendim renkleri. <laughs> Canlı yani. Genelde futbolu erkeklerin çok oynadığı söyleniyor. Genelde de öyle zaten erkekler oynuyor. O yüzden çok karşı oluyorlar. Aileler falan da karşı oluyor futbola. Ama bence yani kadın erkek eşitliği var yani bence. Şunu erkek yapar, bunu kız yapar diye ayırt etmemek lazım yani. O yüzden bence oynayabiliriz yani. Bir zorluk görmüyorum. Hiçbir sakınca görmüyorum o yüzden. Mutluyum da şu an oynadığım için.
Öğrendiğimiz zaman gerçekten çok mutlu olduk. Çünkü hani büyük bir mecra, büyük bir haber oldu bizim için de. Yani biz açıkçası çok büyük bir fırsat olarak görüyoruz. Bence bana göre erkeklerin futbolu kadar kadınlar değer göremiyor maalesef ki. Gelirler yetersiz, sponsor yok. Yani çoğu takım bu yönden çok zorluk çekiyor. Şu anki hedefimiz Mesudiye olabildiğince en iyi yerlere çıkarmak, en iyi yerlerde temsil etmek istiyoruz.
Bu güzel bantları bizler için hazırlayan Emir İşli'ye, Erdem Şen'e ve Buğra Yaman'a teşekkür ediyoruz. Tunç Kayacı ile birlikteydik. beIN Squad'ı bu hafta içinde noktalandıracağız. Tunç abi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
beIN Squad bitti. Yine buluşacağız.